Merhaba arkadaşlar, kanalıma öncelikle biz kanalımızda yalan başlık atmıyoruz. Yalan başlığı geçtim, başlığı yalan atıp bazı kanallar alakasız konulardan bahsediyor, biz onu da yapmıyoruz. Bazı kanallar uçuş var deyip asılsız videolar yapıyor, neyse siz bunlara zaten gereken cevabı veriyorsunuz. Bazı rakip kanallar bize yorumlarla iftira atıyor, onu da YouTube filtresi engelliyor. Şimdi videomuzda geçelim. Aşkabat'taki Rusya Büyükelçiliğinde bir araya gelen yüzlerce Türkmen, vatanlarını sonsuza dek terk etme arzusuyla bir araya geldi. Yorumlara bakınız. Türkmenistan, yalnızca Kuzey Kore veya Eritre ile karşılaştırılabilecek, dünyanın en kapalı ülkelerinden biridir. Enerji kaynakları bakımından zengin olan Türkmenistan, rakiplerinin aksine son 5 ila 6 yıldır kendisini ağır bir ekonomik krizin içinde bulmuştur. Ve şimdi Türkmenistan daha temel bir sorunla karşı karşıya görünüyor: demografik kriz. Türkmenistan 2022'de nüfus sayımına hazırlanıyor ve bu sürecin hazırlanmasında doğrudan yer alan Azatlık kaynakları, ön verilere göre bugün Türkmenistan'da 2,7-2,8 milyon insanın yaşadığını iddia ediyor.
Bu bilgi 3
Bağımsız kaynak tarafından doğrulandı. Her üç kaynağın da, devam eden nüfus anketi süreci, sonuçlarının işlenmesi ve analizi ile ilgili devlet organlarının çalışanları olduğunu unutmayın. Bunlardan birine göre, 2022'de nüfus ve konut sayımını organize etmekten sorumlu olacak departmanlar, Türkmenistan Devlet Başkanı'nın idaresine sunulmak üzere ön verileri çoktan topladı. Kaynak, tüm hesaplara göre, nüfusun gerçek büyüklüğü, rakamının 2,7-2,8 milyon olduğunu söyledi. Şimdi gerçek nüfusun sözde, gölge sayımını tamamladık. Ordudaki asker sayısı, okul mezunları, üniversitelerdeki öğrenciler, anaokulu öğrencileri, mahkum sayısı, göçten gelen veriler gibi diğer doğrudan ve dolaylı veriler de kullanılmasına rağmen, esas olarak evden eve turlar olmak üzere farklı yöntemler kullanıldı. Geliş ve gidiş hizmetleri, nüfus müdürlüklerinden doğumlar ve ölümler hakkında bilgiler ve diğer veriler. Tüm hesaplamalara göre bu yılın başında Türkmenistan'ın nüfusu yaklaşık 2 milyon 700 bin kişi, dedi. Azatlık'ın geçmişte güvenilir bilgiler aldığı en az iki kaynak daha bu bilgiyi doğruladı.